Hat kime bağlı lan hat?
Allah ciğerlerimiz kopsun. Evlere diyorum Sinan bırakıp bırakıp gitme diyorum sana. 50 kere söylüyorum.
İtfaiye gelecek, 20 dakika oldu, 20 dakika itfaiye geliyor. Vallahi itfaiye geliyor, 20 dakika oldu. Ev bitti ev.
Taşa tutacağım bak bir gelsinler. Gelsin de ekip beni alsın. Zaten ev yandı ki bu saatten sonra gelmesine bunun hiç kıymeti yok ki.
Ben atıyorum teyze. Vallahi hiç bilmiyorum abim ya. Ben şurada bakkalda biz çıktık. Bir patlama duyduk. Kafamızı döndürdük, yanıyordu. Ondan sonra itfaiye falan aradık.
Olur mu ya Emin abi ya?
Buraya geldik.
Bir saat oldu ya.
Tabi bundan öncesi de varmıştı. Ama tam net olarak bilmiyorum ne kadar olduğunu.
İçeride birileri var mıydı?
Yoktu. Dua diyoruz ki kimse yok diye.
Yani tanıdığınız birinin evi falan mı?
Komşumuz, sonuçta komşumuz. Arkadaşımızın bir evi.
Kendileri evde değildi.
Yoktu. Kendileri evde yok. Çalınınca uzun süredir.
Abi bir saat oldu.
Bak şimdi bak bir saniye dur.
Gözünü seveyim.
Bir saniye dur. Ben bir şey söyleyeyim.
Oldu.
Yanar.
Çok uzun sürdü bu cihazın ya. Garip.
Tekrar gelmedi.